Merhabalar. Bugün Ezel dizi müziğini çalmayı öğreneceğiz. Başlamadan önce yapmamız gereken ufak bir şey var. O da 4 ile gösterilen, yani şu 4 ile gösterilen F notalarını, ki bunlar Fa notaları, bu notaları yarım ses ileri almamız gerekiyor. Yani yarım ses tizleştirmemiz gerekiyor. Bunu birlikte yapalım. Ben göstereyim. Daha sonra da nasıl çalınıyor hemen ona bakalım. Burada akort cihazımız var. Daha doğrusu telefondaki akort uygulaması var. Burada da akort çekicimiz var. Bunları aşağıdan hafifçe vurarak ve buradan kontrol ederek bu işlemi gerçekleştireceğiz. Sonrasında çalmaya başlayabiliriz. Akort tam olarak nasıl yapılıyor, bu iş nasıl olacak öğrenmek isterseniz akort videom da var. Dilerseniz ona da bakabilirsiniz. Hemen başlıyoruz. Dediğim gibi şu F notalarını yarım ses tizleştireceğiz. Yani artık F değil, bunlar F kare işareti ki bu diyez işareti öyle olmuş olacaklar. Hemen başlayalım. Önce F'ye vuruyorum. Bakın burada olduğunu görüyoruz bunun. Aşağıdan biraz vuracağım. Şimdi bu ibre ufak ufak bu tarafa gitmeye başlayacak. Biraz kaldı. Evet, gördüğünüz üzere buradaki F notasını, yani 4 numara olan F notası, yani Fa notasını Fa diyez yaptık. Amacımız şu F ve diyez işaretini getirmekti. Onu başardık. Tekrar kontrol edelim. Evet, bu bizim için yeterli. Şimdi bunu yapacağız. Aynı işlemi buna yapıyoruz.
Bakın burada çok vurmuşuz. Bunu biraz geri almamız gerek. İbre çünkü F kare, yani F diyezi, Fa diyezi geçmiş. Evet, halletmiş olduk. Hemen kontrol edelim. Gördüğünüz üzere F diyez, yani Fa diyez. Bunu kontrol edelim. Evet, bu da Fa diyez. Bu ikisini hallettikten sonra bu şarkıyı çalmaya artık geçebiliriz. Evet, akordumuzu yaptıktan sonra çalmaya başlayabiliriz. Başlamadan bir hatırlatmam. Nota yazımında alt alta yazılan notalar, yani sizin ekranda gördüğünüz notalarda alt alta yazılan notalar aynı anda vurulacak demek. Yan yana yazılanlar zaten sıralı vurulacak demek. Bunu hatırlattıktan sonra devam edebiliriz. Niye böyle yaptım? Aynı anda yazılacak notaları da parantez içinde yazılması benim gördüğüm diğer derslerde bana göre bir görüntü kirliliği oluşturuyor. Yani nota satırı çok uzun oluyor ve ney nerede nasıl vurulacak anlaşılmıyor. Bu görüntü kirliliğini azaltmak ve yazımı biraz daha sade hale çevirmek için bu şekilde yapmayı tercih ettim. Zaten başka bir enstrümanla ilgileniyorsanız, yani başka bir enstrüman çalıyorsanız normal nota yazımında, yani harflerle değil de normal nota halinde nota yazımında notalar aynı anda, tek sıra olarak yazılan notalar aynı anda vuruluyorlar. Ben de bunu harflere biraz uyarlamış oldum. Hemen geçiyoruz. 3, 5, 7 ve 5. Başlayalım. Gayet kolay. Burada dikkat edeceğimiz şey ilgili seslere vurmak, ilgili seslerin dışındaki seslere mümkün mertebe çok dokunmamak. Yani 3, 5, 7'ye vuruyoruz ama burada 2 var mesela hemen yanında. Benim de elim kayıyor buna. Mümkün mertebe buna kaymamaya çalışmak. Kaysa bile bunun çok zayıf duyulmasını sağlamak. Yani çok kuvvetsiz duyulabilir ama bunlara bağlı olarak ana sesiymiş gibi bu duyulmamalı. Yani şöyle olmamalı. Çünkü bu üçüne ait bir ses değil. Dolayısıyla bizim şarkımızı kötü duyulmasına sebep olacak. Dolayısıyla bunlara çok dokunmamak gerek. Devam ediyorum. Bu sefer 2, 4, 6'ya geçtik. Bir daha alıyorum.
Dedikten sonra devam ediyoruz. Zaten en başa dönüyor. Biraz burayı göstereyim. Baştan itibaren tekrar. Çalışmak için yapıyorum burayı. Burayı bu şekilde çalışabilirsiniz. Bu kısmı. Yani kendi içinde tekrar ederek. Yavaştan başlayıp hızlandırabilirsiniz. Yani yavaş başlayıp daha sonra yapabildikçe biraz daha hızlı yapabilirsiniz. Devam ediyorum. Şimdi burada dikkat 3 5 7 ve 5 3 yaptım. Değişiyorum. 2 4 6. Bir daha alıyorum. Devam ediyorum. 1 3 5 şimdi. Devam ediyorum. Bu kısım böyle. Yavaş biraz anlaşılmıyor. Biraz hızlandırayım burayı. Bakalım. Bir daha göstereyim. Yani burada şöyle 3 5 7, 3 5 7, 4 6 2, 1 3 5. Şöyle bir hareket var. Burayı da ayrı olarak bu şekilde çalışabilirsiniz. 3 5 7, 2 4 6, 1 3 5. Notalarıyla alayım. Bu kısım mesela peşinde başka bir nota gelmediği için wah yapmak için, yani vibrato yapmak için müsait. Burayı vibrato olarak kullanabilirsiniz. Yani Nasıl yapıyorduk bunu? Diğer derslerimde gösteriyorum. Ben sürekli şu arka iki deliği kapalı olarak çalıyorum. Söylemiştim bunu. Başka derslerde söylüyorum daha doğrusu. Şöyle kapalı olarak çalıyorum. Sürekli orta parmaklarım burada. Bunu yapacağım zaman hafif hafif isteğime göre hafif hafif açıp kapatarak şunu sağlamış oluyorum. Şarkının bu kısmında peşine sıralı nota gelmediği için, yani hemen peşine bir nota gelmediği için bunu rahat yapabiliriz. Peşine nota gelince bunu yapmak zor oluyor çünkü. Alıyorum tekrar oradan. Vibratomuzu da yaptık. Devam ediyorum. Yine 2-4-6 yaptık ve 4-2. Bu kısmı tekrar gösteriyorum. Biraz hızlı gösteriyorum. Sanırım burası da anlaşıldı. Hem ağır hem hızlı göstermiş oldum. Devam ediyorum. Yine 3-5-7. 3-5-7 diye de bu kısmı bitiriyoruz. Yani sonra en başa dönüyoruz. Tekrar. Kısa bir tekrar olsun, baştan çalayım. Dikkat. Burayı merdiven gibi düşünebiliriz. Devam ediyorum. Ve en son kısım. İlk kısımdan farkı nedir bunun? İlk kısımda birinci bölümün sonunda, yani ilk kısmın sonunda şunu yapmıştık. Sonunda da 3-5-7 vurmuştuk. Ama bitirirken ben şöyle yapmayı tercih ettim. 1-3-5 ve bir tane bunu vuruyoruz. Tekrar çalayım burayı. Tekrar çalıyorum.
Böylelikle şarkıya güzel bir bitiş hissi, bitiş etkisi de vermiş oluyor. Sanırım anlaşıldı, anlaşılmayan bir yer yoktur diye tahmin ediyorum. Böylelikle Ezel dizi müziğinin jenerik kısmını, giriş kısmını çalıp bitirmiş olduk. Takıldığınız, anlaşılmayan, ben videoda anlatamamış olabilirim, anlatırken unutmuş olabilirim. Takıldığınız her yeri bana aşağıdaki yorum kısmından sormayı lütfen unutmayın. Instagram hesabım var. Oradan gelip oradan da soru sorabilirsiniz. Oradan çok daha hızlı ve çok daha detaylı yanıt veriyorum. Başka bir şarkıda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin ve abone olmayı unutmayın tabii ki. Beğenip abone olmayı unutmayın ki bu çalışmaların devamını ben yapabileyim. Kendinize dikkat edin. Başka bir şarkıda görüşmek üzere. Hoşça kalın.